Tekrar merhaba arkadaşlar. Atma Namaste. Bugün sizlerle bazen çözüm bulmakta zorlandığımız ve kendimizi çaresiz hissettiğimiz bir konu hakkında konuşmak istedim. Birçoğumuz hayatımızdan memnun değiliz ya da istediğimiz gibi gitmeyen şeylerden dolayı şikayetçiyiz ve hayatımızın gidişatını nasıl değiştirebileceğimizi bilemiyoruz ya da nereden başlayacağımıza karar veremiyoruz. Bu konu üzerinde biraz düşündüm ve hayatımızı dönüştürme sürecinde adım adım neler yapmamız gerektiğini şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hayatımı nasıl değiştirebilirim sorusuna verilmesi gereken ilk yanıt arkadaşlar kendi sorumluluğunu almak. Hayatımızda bazı şeyler istediğimiz gibi gitmediğinde ya da haksızlıklara uğradığımızda hemen kurban bilincine girmeye meyilliyiz maalesef. Sanki her zaman biz haklıyız da hep başkaları bizi mağdur ediyor gibi düşünüyoruz. Bu da tabii ki sürekli olarak dışarıyı suçlamayı alışkanlık haline getirmemize sebep oluyor. İşte öncelikle bu mağdurun bilincinden çıkmamız ve dışarıyı suçlamayı bırakmamız gerekiyor. Hayat bizim başımıza gelen bir şey değil, bizim seçimlerimizle yapılandırdığımız bir şey. Ve bu yüzden tüm sorumluluğu da bize ait. İnsanların ve olayların bizim istediğimiz gibi olmasını beklersek daha çok bekleriz. Değişim içeriden başlar arkadaşlar. Bizim enerji alanımızda, düşüncelerimizde, karakterimizde ne varsa hayatta da bize bunlar yansıyacaktır. O yüzden ilk adım kendimize dönüp bakmak ve kendimizde olanı fark etmeye çalışmak. Bunun için mesela bir kalem kağıt alabilirsiniz ve hangi konularda sorunlar yaşadığınızı tek tek yazabilirsiniz. Çünkü öncelikle problemleri tespit etmek önemli. Demek ki bu yazdığımız noktalarda sorunlar yaşamamıza sebep olan çeşitli inanç kalıpları, negatif duygu düşünceler veya yanlış alışkanlıklar gibi dönüştürmemiz gereken durumlar var. Kendimizi gözlemleyerek, kendimize sorular sorarak da bunları bulabiliriz. E, bulmakta zorlanıyorsak da bir uzmandan yardım alabiliriz. Önemli olan şey burada hayatımızın sorumluluğunun bize ait olduğunu fark etmemiz ve kendimizi tanımaya gönüllü olmak. Hayatımızı dönüştürmek konusunda ikinci önemli adım arkadaşlar arınmak. İlk adımda kendimizde var olan duygu düşünceleri, inançları tespit ettik. Şimdi ise bu blokajları tek tek alanımızdan temizlememiz gerekiyor. Auramızda bulunan bu duygu, düşünce veya inançların birçoğunu zaten kendimiz yaratıyoruz. Ve biz bunlara inanmaya devam ettikçe de bunları besliyoruz aslında. Bu formlar hem eterik hem de astral alanlarımızda yer kaplıyor. Hem de her birinin bir frekansı var. Yer kaplıyor ne demek? Çakralarımızda, auramızda, organlarımızda birikip enerji akışını engelliyor demek. Örneğin yoğun endişe ve üzüntü boğaz çakrasında birikirken yoğun bir korku duygusu özellikle böbreklerimizi tıkayabiliyor. Veya takıntılı düşüncelerimiz varsa bunlar ajna çakramızı tıkayabiliyor. İşte bu yüzden enerji akışı bozuluyor ve hastalıklar ortaya çıkıyor. Enerji bedenimizin düzgün çalışmaması hayatımıza güzellikleri, sevgiyi, bolluğu çekmemize de engel oluyor.
Bir de bu formların frekansı var demiştik. Her bir duygu ve düşünce formu çevremize farklı farklı sinyaller gönderiyor. Mesela diyelim ki yoğun bir suçluluk duygusu var. İşte değersizlik inancı var veya insanlara karşı çok yargılayıcı düşünceler var. İşte o zaman çok düşük frekanslarda yayın yapmaya başlıyoruz. Tabii çevremizdeki insanlar da bunu enerjisi olarak algılıyorlar ve bize aynı şekilde bunu yansıtıyorlar. Yani bizi suçlayıcı veya değersizleştirici şekillerde davranabiliyorlar. Tam tersi bizde coşku, sevinç, şükür gibi yüksek frekanslı duygular varsa veya insanlara karşı, hayata karşı olumlu, nazik, yapıcı düşüncelere sahipsek, bu sefer de insanların sevgisini ve iyi niyetli davranışlarını görmeye başlıyoruz. İşte hayatımızın ekranında neler seyrettiğimize göre alanımızdaki bu blokajları tespit edebiliyoruz ve çeşitli arınma çalışmalarıyla bunları temizlediğimizde kendimize daha güzel olayları çekebiliyoruz. Hayatımızı iyileştirmenin üçüncü adımı ise ruhsal bağlantımızı güçlendirmek. İçinde bulunduğumuz üçüncü boyut realitesinde çoğu insanın ruhsal bağlantısı maalesef ki çok zayıf. Birçoğumuz hala bedenden ibaret olduğumuzu düşünüyor ve ruh varlıkları olduğumuzu unutmuş durumdalar. E, ruhsal bağlantımız zayıf olunca da alt bedenlerimiz bizi yönetiyor. Yani nefsimizin isteklerine göre hareket etmeye başlıyoruz. Bedenimizin istediği şeyler farklı, duygusal olarak arzu ettiğimiz şeyler farklı ve zihnimiz de kendi kalıplarına göre davranmak istiyor. Sanki böyle üç ayrı koldan farklı yerlere çekiştiriliyoruz adeta ve bu yüzden de içsel huzursuzluk ve çatışmalar yaşıyoruz. Ve bedenimizi, duygularımızı, düşüncelerimizi yönetemediğimiz için de hayatımız tam bir kaosa dönüşüyor. Oysa ruhsal bağlantımız kuvvetli olursa yüksek benliğimiz tüm bu araçları kontrol edebilir ve bizim gelişmek için asıl ihtiyacımız olan yönde bize rehberlik edebilir. Peki ruhsal bağlantımız nasıl güçlenir? Bunun bir yöntemi tabii ki dua ve meditasyon arkadaşlar. Hepimizi üst boyuttaki ruhsal benliğimize bağlayan bir kordon var. Bu bizim ruhsal kordonumuz. Ve biz bu kordon vasıtasıyla ilahi boyuttan enerji alarak besleniyoruz. Kabloyla telefonu şarj eder gibi şarj oluyoruz yani. Dua etmek ve meditasyon yapmak işte bu kablodan gelen akımı arttırıyor ve bizi şarj ediyor. Ve bunları düzenli yaptığımızda ise ruhsal kordonumuz genişliyor ve aldığımız enerji miktarı da artıyor. Ve böylece de yüksek benliğimizden daha iyi rehberlik alabiliyoruz. Ve hayatımızda daha doğru adımlar atıyoruz. Bunun yanında karakterimizi düzeltmek de ruhsal kordonumuzu yine büyütüyor. Bunun için kendi zaaflarımızın farkında olup bunları yapmaktan kaçınmak ve gerekli erdemleri kazanmak lazım. Mesela sürekli insanları eleştiriyorsak bu alışkanlığımızı bırakıp insanlara güzel dileklerde bulunmak gibi veya önemsiz gibi gördüğümüz küçük yalanları söylemeyi bırakıp dürüst davranmaya başlamak gibi.
Erdemlerle ilgili ayrıntılı bir videom zaten var arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz. Videonun sonuna bağlantısını koyacağım. Karakter gelişimi doğru alışkanlıklarla olur arkadaşlar. Ama ne olacak ki diyerek defalarca yaptığımız her hareket, hatta düşündüğümüz negatif her şey bizim alışkanlığımıza dönüşür. Ve bu da zamanla bizde çeşitli zaaflar şeklinde yer eder. Eğer bunları dönüştürmezsek ruhsal bağlantımızı zayıflatırız. İlahi kaynaktan beslenemeyiz ve bir süre sonra da robottan bir farkımız kalmaz. Eğer hayatımızda güzel şeyler yaşamak istiyorsak önce biz karakterimizi güzelleştirelim ki ilahi kaynaktan bol bol beslenebilelim. Geldik dördüncü adıma. Beni takip edenler biliyorlardır. Birçok videomda bu konuya değiniyorum arkadaşlar. Karma yasası. Bunu ne kadar vurgulasam gerçekten az. Çünkü hakikaten birçok şeyi doğru şekilde yapsak bile bu yasanın önüne geçemiyoruz. Bazı insanlar karma yasasına inanmamayı tercih edebiliyor. Yani bu şuna benziyor. Yerçekimi yasasına inanmıyorsunuz diyelim, pencereden atlayıveriyorsunuz bana bir şey olmaz diye. Herkes istediğini yapabilir tabii ki, bu beni hiç ilgilendirmez. Ama gerçekten hayatınızı düzeltmek istiyorsanız bu yasayı dikkate almanızı tavsiye ederim. Karma sadece olumsuz bir anlama gelmiyor arkadaşlar. Burada bazen yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Karma kelimesi eylem ve eylemin sonuçları manasına gelir. Yani yaptığımız, söylediğimiz, hatta düşündüğümüz her şey evrende bir etki bırakır. Ve bu etki ne şekilde sonuçlar üretiyorsa adeta bumerang gibi gelip tekrar bizi etkiliyor. Çünkü hepimiz birbirimize bağlıyız ve bir bütünüz. Bu noktada en basit haliyle iki türlü karmamız var. Geçmişten gelen birikmiş karmamız ve şu an yaratıyor olduğumuz karma. Şu an yaratıyor olduğumuz karmanın güzel sonuçlar verebilmesi için zaten ilk üç maddede anlattığım şeyler, yani sorumluluk almak, enerji alanımızı arındırmak, ruhsal bağlantımızı artırmak ve erdemli davranmak zaten güzel bir gelecek yaratmamızı sağlayacaktır. Fakat gözden kaçırdığımız şey geçmişten gelen karmalarımız. Bakın kendim de dahil birçok insanda bunu gözlemledim. Üzerine defalarca konuştuk. Ruhsal yolda gerçekten ciddi şekilde çaba sarf eden, karakterini geliştiren, hizmet eden arkadaşlarımız var. Yıllar boyunca gerçekten özveriyle çalışmalarına rağmen, kendilerini arındırmalarına rağmen, şifalanmalarına rağmen hayatlarında hala yolunda gitmeyen noktalar olabiliyor. Hayatları hiç düzelmiyor demiyorum, tabii ki düzeliyor. Fakat sorunlu alanlar kalabiliyor. İşte bu noktada karmik borçların önemini görmek lazım. Belki binlerce hayat yaşadık dünyada ve ne haltlar yediğimizi bilmiyoruz. Ne haksızlıklar yaptığımızı, hangi inançlara sahip olduğumuzu bilmiyoruz. Bu yüzden sadece şu anki halimize bakıp ben bu yaşadıklarımı hak etmiyorum demek aslında çok kısıtlı bir bakış açısı. Biraz geniş açıdan bakmayı öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Karma konusunu çok uzatmak istemiyorum. Zaten bununla da ilgili ayrıntılı bir videom var. Yine videonun sonuna ekleyebilirim. Sadece özet olarak şunu söylemek istiyorum. Karmamızı düzeltmek ve nötrlemek istiyorsak iyilik yapacağız arkadaşlar.
Hizmet edeceğiz, bağış yapacağız. İşte mesela sokak hayvanları çok gündemde şu an. Onlara yardım edebiliriz. Gönüllü olarak bir yerlerde çalışabiliriz veya kendimiz bir sokak hayvanı sahiplenebiliriz. Yani aslında biz ne bekliyorsak hayattan, hangi alanlarda sorunumuz varsa o konuda iyilik yapmamız lazım. Paraya mı ihtiyacınız var? Mutlaka bağış yapın. İlişkileriniz mi düzgün değil? İnsanlar için dua edin, onlara sevgi gönderin, onlara gülümseyin. Ne bileyim mesela daha mı bilgili olmak istiyorsunuz? Bilginizi insanlarla paylaşın, bir çocuğun okumasına vesile olun. Velhasılı kelam dünyaya ve insanlara hizmet etmeden, yani vermeden sadece almayı beklemeyelim. Çünkü ancak doğru tohumları ekersek istediğimiz sonuçları biçebiliriz. Ve geldik hayatımızı değiştirmenin beşinci adımına. O da affetmek arkadaşlar. Affetmek hem özgürleşmemiz adına hem de karmamızı iyileştirmek adına olmazsa olmaz bir adım. Bazen YouTube'da affetmek konusunda değişik görüşleri olan insanların videolarına denk geliyorum. Bu kavram bence maalesef gittikçe daha karmaşık hale getiriliyor. Mesela biz kimiz ki affedelim, affetmek büyüklük taslamaktır, insanlara yukarıdan bakmaktır gibi açıklamalar getirilebiliyor. Peki o zaman öncelikle affetmek kelimesinin anlamına bakalım. T D K'ya göre affetmek kelimesi hoş görmek, mazur görmek, bir de görevden çıkarmak, azat etmek şeklinde tanımlanmış. Peki hoş görmenin manası ne? O da kendine aykırı gelse bile anlayışla karşılamak demek. Bir de İngilizce anlamına bakalım. Affetmek yani forgive kelimesi İngilizce'de bir hata yüzünden bir kişiye öfke duymayı ve onu cezalandırma isteğini bırakmak anlamına geliyor. Bunun yanında bir borcu iptal etmek manasında da kullanılıyor. Gördüğünüz gibi toparlarsak affetme kavramı aslında yapılan bir hatayı anlayışla karşılamak. Bu yüzden öfke duymayı bırakmak, bu hata yüzünden bizim hakkımıza girildiyse de hata yapan insana bu hak borcunu bağışlamak ve onu bu borçtan azat etmek manasına geliyor. Şimdi bana söyler misiniz bu anlamların neresinde büyüklük taslamak? Anlayış göstermek ne zaman kibirle ve üstten bakmakla eşdeğer oldu? Lütfen bu anlam karmaşalarından çıkalım. Her şeyi yerli yerine oturtalım. Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Hepimizin hata yapma hakkı var ve hata yapmadan öğrenemiyoruz. Hepimiz Allah'ın çocuklarıyız ve hiçbirimiz mükemmel değiliz. Bu yüzden hatalara takılıp öfke enerjisini taşımamızın bize hiçbir faydası yok. Sadece kendimizi zehirleriz. Ne dedik? Affetmek azat etmektir. Birisini affetmediğimiz zaman bu kişiyle aramızda bir zincir, bir kordon oluşturuyoruz ve özgür kalamıyoruz. Bu yüzden işte affetmek bizi özgürleştiriyor arkadaşlar. Ve diğer yandan biz de hatalar yapıyoruz. Ve bunun farkına vardığımızda Allah'ım lütfen beni affet, tövbe ettim diyoruz, hoşgörü bekliyoruz. Peki soralım o zaman kendimize. Biz bu hoşgörüyü bize hata yapanlara göstermezsek bizim affedilmeyi beklemeye hakkımız var mı?
Eğer gerçekten hayatımızda güzel dönüşümler istiyorsak önce kendimizden başlayalım arkadaşlar. Her şeyi evrenden, insanlardan beklemek yerine biz en iyi ne olabiliyoruz, kendi iç dünyamızı cennete çevirebiliyor muyuz ona bakalım. Ki insan olmanın gereği zaten bu dünya üzerinde cenneti yaratmak. Ve bu da kendi hayatlarımızdan başlıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Danışmanlık veya seans almak isterseniz Instagram hesabımdan bana yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Atma namaste.